Alo.
Alo. Ütopik bana kızdın
Alo. Ses var mı Özge?
efendim.
Başladık yine efendim. Ka- al, kapat beni yayından kapat. Kapat. At beni yayından. At başladın gene sen at.
Ben bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Efendim.
Sen bana az önce kızdın mı?
Ya ben sana bilmiyorum. Gerçekten alındım birazcık. Yani çok kötü oldum demin. Gerçekten e, birazcık kızar gibi oldum ama ondan sonra yumuşadım. Bilmiyorum bayağı bir yumuşadım. Böyle her tarafım yumuşacık oldu. Aa, alo ses geliyor mu Özge?
Geliyor geliyor.
Çok anlamlı bakıyorsun böyle sanki böyle ruhunu her an teslim edecekmiş gibi. Niye öyle bir şey mi oldu bugün sana? Ha? Kork
Yani e, şu an arkadaşlar seni çok istiyorlar. Seni çok merak.
Kim beni çok istiyor? Ne biçim konuş laf bunlar? Kim beni çok istiyormuş? Ben yalnız iple değilim haberin olsun.
Niye yanlış anlıyorsun ki beni?
Terbiyesizlik yapacaksan at beni yayından. Şu seni çok istiyorlar, yok oradan istiyorlar, yok arkadan şuradan buradan. Niye öyle konuşuyorsun benimle? Ha? Özge.
Efendim?
Alo.
İsmini niye söylemiyorsun?
Ah, ah, ah. Mustafa yapma dur yanındayım. Ah, Özge.
Ben size söyledim ama hak ettiniz. Ben size diyorum ki.